KAİNATIN EFENDİSİ ALLAH EFENDİMİZ! ALEMLERİN EFENDİSİ ALLAH EFENDİMİZ! YERYÜZÜNÜN EFENDİSİ ALLAH EFENDİMİZ! Efendiler efendisi ALLAH EFENDİMİZ! Sevgililer sevgilisi ALLAH EFENDİMİZ! Güzeller güzeli ALLAH EFENDİMİZ! Yüceler yücesi ALLAH EFENDİMİZ! EFENDİMİZ ALLAH'TIR! Sahibimiz ALLAH'TIR! ALLAH'TAN BAŞKA TANRI YOK! Ondan başka Tanrı yok! ALLAH tektir! ALLAH tektir! Büyüktür ALLAH! Başka Tanrı yok! Övgü ALLAH'A! Sadece ALLAH'A! ALLAH, El İlah, The God, O Tanrı, bağışlayan, esirgeyen, EVRENİN SAHİBİ, zamanın sahibi, boyutların sahibi, sahibimiz ALLAH'TIR! KAİNATIN EFENDİSİ ALLAH EFENDİMİZ! ALEMLERİN EFENDİSİ ALLAH EFENDİMİZ! YERYÜZÜNÜN EFENDİSİ ALLAH EFENDİMİZ! Övgü ALLAH'A, övgü ALLAH'A, övgü ALLAH'A, sadece ALLAH'A, sadece ALLAH'A, sadece ALLAH'A. Hepimizi birleştiren tek ALLAH. KAİNATIN EFENDİSİ ALLAH EFENDİMİZ! ALEMLERİN EFENDİSİ ALLAH EFENDİMİZ! YERYÜZÜNÜN EFENDİSİ ALLAH EFENDİMİZ! Efendiler efendisi ALLAH EFENDİMİZ! Sevgililer sevgilisi ALLAH EFENDİMİZ! Güzeller güzeli ALLAH EFENDİMİZ! EFENDİMİZ ALLAH'TIR! Sahibimiz ALLAH'TIR!